Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanında yine Emir var. Ben hesap değiştirdim. Bu benim eski hesabım. Şöyle göstereyim size. 22 karakteri var daha sadece. Bir tek iyi karakter.
Harun
Ne oldu? Ne oldu?
Bir aydan önce diyor.
Evet. Bir aydan fazla olmuyor ki. Brawl Stars'ın şeyi öyle.
Ama Ben 400 gündür oyuna girmiyorum. Yani sonra 400 gün önce göstermişti. Arkadaşlar da mı gösterdi? Evet, 300 gün önce girmemiş gibi. Ya, evet, 300 gün önce girmiş.
<laughs> Ben Jack oynayacağım arkadaşlar. Jack'i seviyorum. Da öbür hesabımda oynayayım.
Niye çıktın?
Başka bir öbür hesabımda oynayacağım.
Max al Max.
Jack'i oynayacağım ben.
Max al. Bak bende de Max var.
Ama benimki max 10 seviye.
Olsun.
Trouble, trouble, trouble.
Yes. Benim senden fazla mı?
60 saniye, 60 saniye boyunca 3 veya daha fazla elmas taşı.
Max'im var. Ne diyorsun lan öyle?
Yeni görevler birazcık değişik. Özellikle şunu hiç sevmedim.
Neyi?
Aa, kaldı. Değiştirmişim. Şey ya. Savaş topunda 24 kez pas at vardı.
Daha iyi lan.
Çok kötü oğlum, atamadım bir türlü. Da yani beraber oynadığımızda da sayılıyorsa eğer. Oh beleş. Hı? Kim lan o? Squeak çıkarmış. Her neyse, Jack'imiz nerede bizim? Burada. 500 kupa. 8 seviye.
We can do this.
Trouble, trouble, trouble. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Yoksa yine Emir ağlar. Hani çok ağlak ya.
Sen sanki değilsin. Bebe.
Yo değilim. Dra, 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 dra.
Ben öldüm.
Aa ben ne yaptım? Ben de öleceğim. Çok az canım var. Arkadan Crow çıktı.
Lan! Görmedim.
Ben 3 aksesuarımı da harcamak zorunda kaldım arkadaşlar. Sanırım öleceğim de. Hop. Hop. Bala.
Koyan sinir edecek anlar.
Kı.
Geldi.
Lan.
Kaç Emir, kaç kaç alttan kaç. Hiç sapmadan öyle git. Tamam. Orada bekle beni.
Burada 8 var mı? Var. Ve orada bir var. Şöyle gördüm seni.
Bence biz birazcık burada duralım. Çünkü adamlar çok fazla yükü var. Bizim hiç yok. Korktum ya.
Benim aksesuarım var lollipop.
Lollipop'u tam şuraya koysana.
Nereye?
Tam buraya. Koy oraya.
Kaldı.
Şuraya da geçebilmiyorum. Geçemiyorum. Ama geçeyim şöyle işte.
Of. 9 yükler. <laughs> Harcayamıyorum. Leon diğer aksesuarı neydi? Öyle bir şeydi.
Ne?
Leon'un diğer aksesuarı neydi dedim de hatırladım.
Klon, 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 klon. Bence klon daha kullanışlı ya. O görünmez.
Bence görünmez. Hep kendi görünmez oluyorsun. Takım arkadaşları sen gibi görünmez etmek istersin. Aksesuar.
Sandy'nin uyurken şeyini şey yapma aksesuarı mı yoksa?
Ne?
Lan kaçtı ya. Gel buraya. Gel buraya, öldüremezsin beni.
Arkadaşı da orada. Neyse onun arkadaşı tik herhalde. Orada yük var.
Ben tik, aynen tik bir şey yapamam. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Emir Emir öleceğim, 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 öleceğim.
Gel lan. Ben dalarım. Sen kaç.
Aferin. Şu yükü alalım.
Ben alayım mı?
Ben öleceğim. Kim var?
Bak. Piper'ın mermisini bitirip ondan sonra dalabilirim.
Wolf ultisi de olmasaydı dalacaktım da.
Al.
Ultisi var. Ben gidiyorum. Aa! Hayır Emir, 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 Emir. Saklan, saklan, saklan. Kaç. Şöyle geçeyim. Göründüm ya. Ne vuruyorsun Piper? Oh! Yuh ama. Ne yapıyorsun Emir? Tüm mermini harcama öyle. Bir de uzaktan. Şöyle dursan vurabilir mi? <laughs> Ben tam tersini yapacaktım.
Selamun aleyküm.
İlk önce hızlı yapıp ondan sonra çekecektim. Hayır, mermim yok. Mermim yok, gelme.
Frowning, Pownix, hatta how many? Mebli. Hiçbir şey yapamazsın. Yes.
Ben aldım.
Bana. Yeah, 4 kupa aldık. <laughs> Çok büyük bir kupa. Arkadaşlar Emir'le vs atalım mı?
Ay.
Piper vs. Hadi hadi.
Hayır.
Niye?
İşte.
Senin istediğin.
Hani piper yok bir kere.
Git yok mu?
Yok.
Benim hesabıma girersin.
Nasıl gireceğim?
Ben postamı vereceğim.
Sen videoda ver girsinler.
Ya ne videosu vermesi?
İstemez.
Ya hadi o zaman senin istediğin karakter hadi daha. Sen de olmaya.
Oğlum hayır. Ben atmak istemiyorum.
Ya <clears throat> bir kere de ya bak. Bir kere ya bak.
Hayır.
Arkadaşlarımız da istiyor değil mi arkadaşlar?
Brawl unuttum.
Çok. Ne alaka oğlum?
Oğlum <laughs> 250 gündür girmiyorum oyuna. Girsem de oynamıyorum. 300 edemiyorum.
Hesaplaşma oynamayalım ya.
Görev savaş açalım.
Tamam savaş bende de varmış hem de 250'lik. Sonra şey açalım bakayım. Ödül avı. O çok zormuş ya. Görevi değiştirim gelsin.
Tik mi Billey mi? Hı?
Yenilenmesine daha 2 gün var.
Tik mi Barley mi?
Tik. O neydi? Janet.
O tik mi? Ha bende bu var mı? Çok güzel. Bir de bu var. 1 rütbe 0 kupa 5 seviye.
0 kupa mı? Çok iyi.
Niye?
En az kupa. Pardon.
Barley alayım mı?
Hayır. Oğlum.
Barley kaç kupa? Barley yaklaşık 94 kupaymış pardon. Ama
Baba ben. Ay arkadaşlar karnım ağrıyor. Oo. Niye bot gelmedi? En az kupalı karakterlerimizi aldık. Herhalde benim de öyle bir karakter almam gerek. Ne bileyim. Ender, Süper Ender. Öyle bir şey. Çok güzel.
Oğlum ben bir şey yapamam ya. Kale falan koruyamam ben.
Tamam sen oğlum bir tane duvarın arkasına geçeceksin, oradan vuracağım. Adamlar da ne oluyor diyecek. Bari buru bam, biri bim bam. Vur.
Bak sağdan giremezler.
Vur köle. Aferin köle. Ya ne yapıyorsun Surge?
Saç vurdu da ama şey geldi.
Ya yok oğlum, kalenin dibine girebilirdi.
At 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 at.
Atayım mı?
At.
Lan!
Salak.
Nasıl?
<laughs>
Ya hile ya.
Niye o kadar bekledin?
Ya çünkü atılmaz Emir. Nereden atayım?
Yaklaşsaydın.
Ha? Ya nasıl yaklaşayım Emir? Adam bana vuracak, canım az.
Nerede bu? Aha burada. Aa! Dondum.
<laughs> Lola sinir oldu.
Lola mı?
Ha.
Ben Lola'yı öldürdüm ama. Pardon, Lu'yu öldürdüm. Şıkıdım şıkıdım şıkıdım.
Lan nasıl oluyor? Abi içine girdim kalenin.
Şıkıdım şıkıdım şıkıdım.
Sıyırdı.
Geliyor.
Lan.
Şıkıdım şıkıdım şıkıdım. <laughs> Şıkıdım şıkıdım oynayalım. Şıkıdım şıkıdım oynayalım. Ya bunu Lu niye sürekli benim dibime dibime dalıyor ya? Sende bu var mı? Yoktur ki. Emir topla, seni görüyorlar yalnız. Yani almayayım en iyisi topu. Şuraya bir tane taret koyayım. Tamam. Onlara büyük baskı yapıyoruz. Alamazlar bizi. Gel buraya.
Taret'in canı benimkinin canından fazla ha.
Gel buraya. Gel buraya. Vallahi mı?
Ha. 2750 onun canı benim 2600.
<laughs>
Bu arada gelmeniz lazım.
Harbi. Ha tamam, benim minyonlarım oynuyor. Minyonlar vurun oğlum. Vur vur vur. O Edgar olacaktı ya da Bibi.
Ha, sıfır eksildik.
Ben 3. Seni döveyim mi?
Çok doğru.
Arkadaşlar ben 6'ya gidiyorum, Emir 5'e gidiyor.
Boş yapma, daha 4'e gidiyor.
Ya yalan söyleme ya.
Sen söyleme.
Sen sus ya.
Daha ilkokul 4'e gidiyor. Ben orta 1'e gidiyorum.
Ya sus ya. Oğlum arada çok büyük fark varmış gibi konuşma. Arkadaşlar aramızda 6 aycık var. Gelmez misin? Gelmez misin? Sevinirim gelmezsen.
Gol yedik.
Yedik, bayağı yedik.
Ben yok. Ben varım.
Nasıl?
Kalede ben varım.
Hayır.
Atamadım.
Vallahi ama lan.
Vallahi lan. Lan gel.
Harun geldi.
Gel. O atamadım, o da gitti.
Mr. P niye bu kadar az vuruyorsun Mr. P? 900 de ya.
Boşluk yapmıyor ya. O da gidiyor.
Dıbı dıbı dım dım dım. Ne kadar noob oynuyorsun?
Benim var.
He he, canı çeker. Benden fazla canı.
Aynen.
Hiçbir şey yapamazlar benim minyonumla beraber döveceğiz herkesi. Abi özür dilerim vallahi ben öyle demek istemedim. Ne yapıyorsun ya? Ben ne dedim? Herkes döveceğiz dedim değil mi? Dedim değil mi öyle bir şey ben? Dedim dedi. Abi yemin ederim ben demedim onu. Abi ben demedim onu, ne olur ya. Ben ne dedim? Minyonumla beraber. Abi ben demedim yemin ederim.
Pas verdi.
What?
Karakter değiştirin.
En az kupa karakterim de çok az ya.
Ne hangisi? Grom al Grom. Atacağım ben başka bir şey alırım.
Ben onunla oynamam. Oynamam. Ben Ligon oynayacağım. Ligon.
Tamam ben de Max oynayacağım.
Max'ı ben oynayacağım.
Allah.
Ben oynayacağım. Manini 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 manini. Arkadaşlar oh! Emir beni dövüyor arkadaşlar, polis çağırın. Oh, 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 oh.
Oo.
Öldüm.
Ne yapıyorsun?
Gelme lan. Ah! Ya ben ölmüştüm. Öldüm ben. Aa, adam geliyor.
Orada o golü yersek var ya.
Yedin ya oğlum, ne diyorsun? Canım az, arkadan dynamite vuruyor. Ya koşsana Edgar. Oo, bu ne oğlum, nereden vuruyor bombası ya? Bu ne abi ya?
6.
7 eksi 7.
6.
7.
6.
7. Evet. Ya git şuradan. Ne kadar?
Kim?
Sen.
Para buradan.
Uy, nasıl da kaçırdım oldu.
Çalıntı pusan ben.
Sonra ölü geleceğini bilmeyen Emir. Ya Emir ne yapıyor? Burada adam gol atmaya geliyor.
Lan o top nereye geldi oraya? Top en son sağdaydı.
Ne yapıyor bu ya? Bir şey yapıyor zannediyor galiba.
Leon Baba. O da Leon Baba'ymış.
Koş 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 oğlum koş. Ver ver ver. Ver. La versene. 100 saatte verirsen. Of. Hadi Emir sen alırsın. Al. Hadi oğlum. Ya Emir adam kalenin önünde. Aferin. Adam kalenin önünde, niye vurdun orada?
Kale sıfırında kaldı Haruncuğum. 0'a 0 kaldı. Gördün mü?
Emir ben ölüydüm.
Lan!
Dur.
Öldüm. No.
Ben doğayım.
Çok yanlış yere attık. Zaten atladığında da tek yemiştim.
Ben Edgar alacağım.
Ben süper kaçamıyoruz. Süper kaçabiliriz. Byron. Yok. Surge alacağım. Wow!
900 mi soracağım? Benim şimdi 35 karakterim var. Hepsi 200 kupa olsa çarp Emir. 900 yok, 900 mü?
7.
700.
Aynen. 7000 kupa olur.
700 7000 değil Emir. Ha pardon, evet. Ya bastım ultiye. Ses de geldi. Neyse.
Lan. Sen misin?
Evet karım Emir. Ya vursana.
Lan. At topu. Evet.
Nasıl tuttu lan o? Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Son anda adam afet.
Abi tam zıpladım.
Versene. Sen vereceksin de.
Atamadı değil mi?
Tamam oğlum, daha adamları kesemiyor. Sen ne diyorsun? Ne atması ya?
Lan!
Neyse arkadaşlar, bu da son maçımız vallahi. Hepsini yenildik vallahi. Başlığa ne koyacağım onu da bilmiyorum bu arada. <laughs> Emir'le yenilişlerimiz mi yazayım? Öyle yazayım. Abi onu. Gördüğünüz arkadaşlar proluğumu. Yani şey demek istemiştim.
Lan atıyor.
Emir cephane yok, o yüzden atamıyor. Gel buraya. Sen de gel. Hayır hayır hayır, olmaz değil mi? Al işte. Yenildik. Bu ne abi ya? Of arkadaşlar evet. Hop şuradan atlayalım. Run. Hadi lan atarsınız. Hadi atarsınız, kimse yok. At Emir. Oh attık.
Lan.
Yenildik. Bu ne abi ya? Yenildik değil mi? Atamadı. Birazcık kenara doğru vursaydı attıydı.
Ben vurdum oğlum onu.
Attı ki. Ben nasıl tutayım onu? Al işte dedim. O kale bomboş. Tek ben varım. Bu ne abi ya?
Çıkış. Yok video.
Niye? Ha doğru, evet çıkıştı.
Video bitirmek isteyen ben.
Evet arkadaşlar. Çok komik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En çok kupa karakterini al Emir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Emir'den ayrılıyoruz ve videodan da ayrılıyoruz. Görüşmek üzere ve bye.
Tamam.